Sevgili boğa burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Ağustos ayı boğaları bekliyor. Yılın zaten en şanslı burçlarından bir tanesiydi boğa burcu. Şansları da yavaş yavaş gelmeye başladı, değil mi? Bazı boğalar hayallerindeki evlilikleri yaşadılar. Ondan sonra da adam çorapları atıyor yere diye boşadılar. <laughs> Böyle tartının biraz hani adaletli olmadığı da bir süreçten de geçtiler. Ama Ağustos ayı biraz daha rahat boğalar için, biraz daha ferah, genişletici. Şimdi 9 Ağustos'ta bir dolunayımız var Kovacığım. Kovacığım, bu dolunay Kovanın 10. evinde olursa ne olur? Şimdi bazı konularda iş ve kariyer konusunda kovalar uzun zamandır bir çaba halindeler. Emek halindeler ve bunun karşılığını almadıklarını düşünüyorlar. Siz öyle düşünüyorsunuz. Sizin öyle bir planınız var ama yukarısı diyor ki sen mücadeleni et. Sen mücadeleni ettin, ben de şimdi sana hediyelerini vereyim sevgili boğacığım diyor. Merak etme, senin olan sana geliyor. Güzel de kadersel de bir burada döngü var aslında, çarkın döndüğü. Bazı boğaların iş yerlerinden ayrıldığı, yani ona hizmet etmeyen, huzurlu hissettirmeyen alanlarda kalmadığı, bazı boğaların yeni iş yeri kurmakla ilgili planları vardı, hayalleri vardı. Onların gerçekleşmesiyle ilgili bir yardım geliyor, ilahi haber geliyor. Oldukça güzel. Şimdi bazı boğalar da şimdi bu kariyer ve iş evi olduğu için terfi ediyorlar. Satış elemanıydı, müdür oluyor. Müdürdü, ay sıkıldım diyor ben sürekli böyle millete para kazandırmaktan. <laughs> Gideyim bari ben kendi işimi yapayım diyor yani. Kendine bir güveni geliyor boğaların. Kendi işlerini yapıyorlar. Bu konuda da başarılı oluyorlar. Çünkü oldukça çalışkan boğaların kaderleri gayretlerine aşık. Tamam. Şimdi hayatım, Uranüs de senin ikinci evde. Yani Uranüs ikinci evde olduğu zaman boğacığım burada biraz dikkat etmen lazım. Yani işte internet alışverişlerine dikkat etmen lazım. Bir sipariş verirsin, çok yanlış bir şey gelebilir. Memeni yaptırırsın, küçük büyük boyutlarını ayarlayamayabilirler. <laughs> Yanlış yamalak bir şeyler olabilir burada. Yani seni çıldırtan, delirten bir şeyler olabilir. Telefonun bozulabilir, yani bir işler ters gidebilir ya da birisiyle tanışıyorsan bu yanlış bir karar olabilir. Ama burada şeye dikkat etmek lazım boğacığım. Sakin ve sabırlı bir şekilde mi hareket ediyorum yoksa birdenbire olayın içine lapin gibi zıplıyor muyum? İnternet tanışmalarında Resimler yanıltabilir. <laughs> Birdenbire çok büyük bir ben aşık oldum falan diyebilirsin. Ya aşık falan olmadın, acele etme. Uranüs orada sana bir hadi diyor yani, <laughs> anladın mı? Ama yukarısı öyle çok şeyi sevmiyor. Onu söyleyeyim. Çok aceleyi sevmiyor. Yavaş hareket etmeni seviyor. Sakin ve sabırlı olmanı. Çünkü yukarının acelesi yok sevgili boğacığım, ama senin ne acelen var bilemiyoruz. Acele etme. Tamam mı? Hiçbir konuda acele etme bak. Yatırım mı yapacaksın? Bekle. Uranüs bir çıksın evinden. Baktır haritana. Uranüs ne zaman gidiyorsa o zaman yeni bir iş kurarsın. Yeni bir sevgili yaparsın kendine. Tamam mı? Yeni işte eski paçoz sevgilin gelirse kabul edersin veya etmezsin. <laughs> Bu süreçte çünkü çok sağlıklı bir karar zaten veremeyeceksin diye düşünüyorum. Şimdi 11 Ağustos'ta Jüpiter-Venüs kavuşumu var hayatım. Şimdi bu akraba ilişkilerim, onun dışında hedeflerim, hayallerim, bunlarla yüzleşeceğim. Boğa, sen daha önce neyin hayalini kurdun da vazgeçtin? Hangi insanlar senin önüne taş koydu da sen bir ilerleyemedin? Gökyüzü tekrar bir onları çıkarıyor senin karşına. Diyor ki sana, hadi gel bak Satürn'le çalıştın. Sana gösterdi. Maskeleri düşürdü. Geçmiş Aslan Retrosu vardı. O da bir sana iç dünyana çekilmeni söyledi ve bir takım şeylerle yüzleştin. Artık aynı şeyleri mi yapacaksın? Aynı şeyi yaparsan bu hayalin yine aynı şekilde sonuçlanacak. Hadi gel bu sefer farklı bir hamle yapalım. Hareketlerimizi değiştirelim. Konuşma tarzımızı değiştirelim. Kendi imajımızı değiştirelim. Bakalım olayın sonucu tekrar aynı mı olacak? Bir bakalım diyecek. Tamam mı hayatım? Burada o açıdan önemli. Şimdi 23 Ağustos'ta da bir Başak Dolunay'ımız var. Başak Dolunay'ı, Dolunay biraz hani bizi şey yapar ya, böyle negatif bir enerjiymiş gibi hissederiz. Aklımıza hemen hüzünler gelir, boşanmalar gelir, işle ilgili bitişler gelir. Aslında boğa, buna sen çok üzülme. Çünkü bu senin 5. evde. Yani mutluluk hormonlarının tavan yaptığı aşk evinde. Aşık oluyor boğa pat diye. Ama bak o Uranüs dönemine dikkat et. İkinci evdeyken aşık olma diyeceğim. Çok saçma bir şey söyleyeceğim. Aşk geliyorum demiyor zaten, geliyor. Ama tabii ki Allah da bize akıl vermiş. Bir ölçüp tartıp ona göre bir yükselmemiz lazım. Şimdi boğacıklarımın bazıları ilişkide bir üst seviyeye çıkarlar. 5. evde olursa.
Yeni ay, tamam mı? Ve burada bir takım düğümlenmiş, engellenmiş, tam ben bir şey yapacakken boğa olarak benim önüme set çıkaran, benim önüme problemler çıkaran her ne varsa bunu işaret eder, orayı düzeltir. O insanla ben senin kapılarını kapattım. Sen niye hala açmaya çalışıyorsun? Bırak, sana hizmet etmiyor. Kapat gitsin der. Rahatla der. Toksitleri at der. Bak, dolabımda eski giymediğim bir şeyi ben dolapta hala tutuyorsam ben yenisini alamam. Değil mi? Duygular ve düşünceler de böyle. İnsanlar da böyle. Bir tanesini bana başarı sağlamayan, bana değer kazandırmayan bir insanı sırf alıştım diye, sırf egolarım ve kibirlerim aman o da olsun dedi diye tutacaksam daha güzelini alamam. Dolayısıyla burada bana gökyüzü şunu söylüyor boğacığım. Diyor ki sen bir arkadaşının yanına gittiğinde senin içine bir sıkıntı veriyorum. İçini sıkıyorum. Sen bu mesajı anlamıyor musun? Ben bu kapıyı kapatmaya çalışıyorum. Sevgilinle toksit uzatmalı 10 sene, 9 sene neyse. Artık olmuyor. Niye zorluyorsun? Ben sana mesajları gönderiyorum. Tedirginlikle gönderiyorum. Panikle gönderiyorum. Onun yanına gittiğinde sana kendini ben iyi hissettirmiyorum. İçine sıkıntı, vesvese veriyorum. Bununla uyarıyorum ben seni. Sen niye hala olmayacak bir şeye amin demeye devam ediyorsun? Sen bırak. Bırak, bir yüklerinden kurtul. Onları senin özün istemiyor boğa diyor. Onları senin alışkanlıkların, beynin tanıdık olan bir şeyi rezil de olsa, rüsva da olsa bunu istiyor ama ben sana mesaj gönderiyorum. Alıp almamak senin elinde diyor. Eğer ki bu mesajları güzel alan boğalar varsa bunların hayatlarında müthiş yeni enerjiler var. Onu söyleyeyim. İşle ilgili, hizmet etmeyen insanlarla olmayan, bir türlü anlaşamadığım insanlarla devam ediyorsam o çamurun içinde dönmeye devam ederim boğa olarak. Ama artık hayır olmuyor ya. İletişim kuramıyorum, yapamıyorum, bir sonuca varamıyorum. Bunları bırakıyorum diyen boğalara gerçekten enerjisi uyumlanan, Başarısına katkı sağlayan, ruhuna iyi gelen insanlar çekilecek. Bak gör sevgili boğacığım. Tamam mı? Aynı zamanda 5. ev çocuk. Çocuklarımın eğitimi. Çocuğumu bir kursa yazdırmaya karar verebilirim. Bunun için ideal bir zamandır yeni ay. İçime de siner. Spora da başlayabilirim. Kilo vermeye de karar verebilirim 5. evde. Sonra bir sağlık problemim varsa, uzun zamandır ben onu ihmal ediyorsam artık yeter ya. <laughs> Hadi hadi biz neyimiz var bir öğrenelim diyor. Bu sinek de git yavrucuğum. Dadandı ya, hani bak toksik bir sinek. Şimdi kısacası sevgili boğacığım, buradan genel olarak alman gereken ders: sevgi enerjisinde kalmak, yukarının vermiş olduğu mesajları duygu anlamında güzel tanımak ve onları dönüştürmek. Genel olarak öğretici bir ay Ağustos ayı. Aşk var. Bazı kovalarda yeni çocuk sahibi olma haberleri var. Bazı kovalarda ilişki evlerinde evlilik var. Tam bitti derken yeniden doğuş var birçok kovalarda. Yani özür diliyorum, kova diyorum ya, boğa. <laughs> 12 video çekince böyle oluyor. Boğalarda. Yani kısacası yavrucum oldukça güzel. Bu mesajları güzel almak lazım. Yukarıya güvenmek lazım. Bol bol kitap okumak lazım. Çünkü insan kendini tanıdıkça karşısındaki insanı çok daha iyi tanıyabiliyor ve duygularıyla ve olaylarla baş edebiliyor. Böyle hayatım genel olarak muhteşem tekrar bir Ağustos ayı diliyorum hepinize. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, bu duygulardan bir tanesini olaylardan yaşadıysanız da yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Sevgiler diliyorum boğacığım.